Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere mayonez tarifini anlatacağım. Ee, kesinlikle hazır aldığınız mayonezlerden kat kat daha lezzetli oluyor. Hiçbir şekilde yumurta kokusu olmuyor. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarif sizlere dışarıdan mayonez almayı bıraktıracak bir tarif gerçekten. Mutlaka bir kere olsun bu tarife bir şans vermenizi tavsiye ediyorum. Kullandığım malzemeler: bir su bardağı sıvı yağ, üzerine bir tatlı kaşığı hardal döküyorum. Burada hardal çok güzel bir lezzet veriyor. Bence tarife mutlaka hardalı ekleyin. Hardalsız yapılan tarifler de var ama bu daha lezzetli oluyor bence. Tercihe göre isterseniz ikisini de deneyip karar verebilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı limon suyu döküyorum. Ee, normal limonu sıkıp da kullanabilirsiniz. O daha biraz daha ekşilik veriyor ama ben limon suyu tercih ediyorum. Bir tatlı kaşığı beyaz sirke kullanıyorum. Ee, diğer sirkeler farklı bir koku veriyor. O yüzden beyaz sirke kullanmanızı öneririm. İçerisine bir tane yumurta kırıyorum. Sarısını, beyazını, hepsini bir arada yani. Ve en son olarak da bir tutam tuz ekliyorum üstüne. Şimdi blenderdan geçireceğim. Mayonez kıvamına gelene kadar blenderdan bu şekilde geçirmeye devam ediyorum. Zaten bir dakika bile sürmüyor. Hemen mayonez hazır oluyor. Yağın, yumurtanın, malzemelerin birbirine karışmasını sağlayın bu şekilde yukarı kaldırıp indirerek. İçerisinde ne olduğunu bilmediğimiz hazır mayonezlerdense evde yapıp böyle taze taze tüketiyoruz. Çok daha güzel olmuş oluyor. Evet, hazır olmuş oldu. Bu tarifi mayonez kullandığınız bütün tariflerde kullanabilirsiniz. Gerçekten tadı muhteşem oldu. Hazır aldığım mayonezlerden kat kat daha iyi oldu. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor gösterdiğim gibi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.